Sağ olun.
Abi kusura bakmayın, şarjım bittiği için çağrı yapmıştım da. Daha yeni ta- şarjı taktım abi de kusura bakmayın. Abi ben hasta ilanı için aramıştım ya.
Evet.
E, cip satıyorsunuz ya.
Evet.
E, fiyat ne diyorsunuz abi?
yirmi altı.
yirmi altı milyar.
Evet.
E, özellikleri ne abi bunun?
Country'nin e, lüks tipi. dört cam otomatiği, A B S, airbag, klima.
dört çarpı dört değil mi abi bu?
Arka, evet, dört çarpı dört, arka kabin kapalı. Ruhsata işli kabini.
Kabini.
Ak, evet, Akdeniz Fibersan kabini kapalı. Bariyerleri var, yan bariyerler, basamaklar.
Evet.
Ba-, yan basamaklar var.
Tamam.
Öyle bir araba işte.
E, adresinizi alabilir miyim? İsminiz ne abi sizin?
Bayram.
Bayram soyadınız abi.
Ne yapacaksın soyadımı kardeşim benim ya?
Geleceğim işte. <laughs>
O nasıl gülüş öyle ya?
Soyadı bunu hocam. Soyadı lazım bana dayı. Bu evde zotçu var mı?
Efendim?
Zotçu zotçu.
Sesin çok,
<laughs>
sesin çok iyi geliyor da.
Bu evde zotçu var mı zotçu? <laughs>
Anlamadım.
Öleceğim ben ya. Bu evde zotçu var.
Alo beyefendi.
<laughs> Gel gelin.
Ne oldu?
Ya bu evde zotçu var mı zotçu?
Ne demek o?
Zotçu zotçu. <laughs> Alo. Beyefendi.
Efendim?
Bu evde zotçu var mı zotçu?
Ne demek o?
<laughs> Bu evde zotçu var mı zotçu?
Ne demek kardeşim o?
Zotçu var mı zotçu? Yani şey parke taşı.
Efendim?
Tuvaleti nasıl diyorum tuvaleti tuvaleti yani zotçu var mı?
Tuvalet, hem asri tuvalet var hem normal tuvalet var.
<laughs> Ben sana onu dedim kusura bakma zotçu dedim yani. O komiğime gitti de. Zotçu tuvalet diyorsun ya oraya.
Hı hı. Şimdi hem normal tuvalet var hem asri tuvalet var.
<laughs> Benim çocuk sıçamaz da sakat.
Anladım, var. Banyoda asri tuvalet de var, normal tuvalet de var.
Aa, kusura bakma ya. Benim çocuk sıçamıyor ya.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Tamam. Ben seninle yarın görüşeceğim, alacağım evi, tamam. Tamam.
Tamam.
Her tuvalet var hele mi? Sıçma tuvalet.
Evet.
Ben buldum kaybettinizi. <laughs>
Nasıl?
Ben buldum ben.
Neyi buldun?
Ulan dayı neymiş? <laughs> Ulan dayı. Ben buldum dayı o kaybı ilanını. Alo. Alo. Dayı.
Evet. Efendim?
Ne, ne kaybettim ben buldum ya.
Hemşerim ne gidiyorsun ya?
<laughs> Ne yapayım dayı ya? Bu, canımı sıktı ya. <laughs> Ne diyorum dayı? Vay! Arkayı yakıyor.
Sen ne hemşerim ya?
Arkayı yakıyor hemşerim. <laughs> Allah Allah Allah. Sen beni de birden ağırdın be.
Manyak mısın oğlum sen?
<laughs> Allah Allah. Kafayı yedim ya. Ya yanıyorum çabuk gel ya.
Manyak mısın sen?
İbni öldürdü bizi çabuk gel ev yandı ev yandı.